Şentürk Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Çok teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Teşekkürler. Sağ olun. Bizler de iyiyiz. Biz öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bizleri burada misafir ettiniz, ağırladınız.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Bu röportaja da öncelikle Şentürk Bey'i tanıyarak başlamak isteyeceğim. Sizleri tanıyalım, sektörle tanışmanız.
Tabii ki. Adım Şentürk Yeşil, 1974 Ardahan doğumluyum. Yaklaşık 30 yıllık sektörün içerisindeyiz. Hem imalat hem kaplama, özel kaplama uygulamaları yapıyoruz.
Evet.
Sektördeyiz yani.
Çekirdekten yetiştiniz sanırım. 30 sene az değil.
30 yıl, evet, az bir süre değil.
Ciddi bir süre.
Evet, evet, uzun bir zaman.
Evet, standınız da hayırlı uğurlu olsun. Keyifli bir yer kurmuşsunuz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Standtan ve fuardan bahsetmeden önce ben firmayı tanımak istiyorum hemen. Evet. Kuruluş tarihimiz nedir ve neler yapıyoruz? İşinizi anlatır mısınız?
Söyleyeyim tabii ki. Metser firmamızı 2004 yılında kurduk. 2004 yılı kuruluştu. Biz esas Metser'in konusu özel spesifik kaplama uygulamalar. Yani işte işletmelerdeki büyük sanayilerde demir çelik, kağıt, ambalaj, petrokimya gibi Türkiye'deki öncü firmaların aşınma problemlerini gideriyoruz.
Yani
Yani bir işletme diyor ki ben kağıt üretiyorum, tel üretiyorum, demir çelik yapıyorum. Oradaki birçok aşınma problemi var. Onların makine elemanlarının çok daha uzun ömürlü çalışabilmesi için özel spesifik kaplama uygulamaları yapıyoruz.
bir köprüsünüz sanırım.
Tabii sanırım evet. Yani şöyle diyelim ki ürün üretiyor, ürettiği noktada makine elemanları zamanından önce aşılıyor. Bu aşınmaları geciktirme. Yani biz kaplamayı yaptığımız zaman makine elemanlarının ömürleri bir çalışıyorsa bizim uygulamış olduğumuz kaplamalarla birlikte 5 birim, 10 birim çalışmaya başlıyor. Uzun ömür kazandırıyoruz makine elemanlarına.
Evet, zor bir iş.
Zor bir iş, zor bir uygulama, çok özel bir uygulama. Ama bununla ilgili de tabii bütün altyapılarımız, gayet güzel yatırımlar yaptık. Çok iyi cihazlar. Yani Ar-Ge'miz var.
Argeniz mutlaka çok güçlüdür.
Bunun yanında dünyada kullanılan ekipmanları kullanıyoruz. Yani bugün dünyaya entegre olduk. Dünyada termal sprey ile ilgili kimler varsa, hangi üretici varsa ve son teknolojisi neyse biz o teknolojiyi işletmemize kattık ve bununla birlikte gayet sağlıklı ve kaliteli kaplamalar uyguluyoruz.
Bu başarının sırrı ne? Sektörde bu kadar istikrarlı yürümek zordur çünkü. Neye borçluyuz peki?
Tabii.
Ben size sözü vermeden kendi fikrimi paylaşmak, bir kere siz mesleğinizi gerçekten çok severek icra ediyorsunuz.
Evet, evet. Yaptığımız işi çok seviyoruz. Yaptığımız işi en iyi şekilde kaliteli yapmaya özen gösteriyoruz ve en iyi ekipmanla, en iyi malzemeyle müşterilerimize hizmet vermek istiyoruz. Veriyoruz da bu konuda. Tabii kaliteli iş yapmanın gerekleri bunlar.
Özel kaplama, özel uygulama, çok iyi ekipman ve bu işi yaptığınızı, sevdiğinizi göstererek işinize aksettiriyorsunuz ve kaliteli sonuçlar elde ediyorsunuz.
Puzzle gibi.
Evet, puzzle gibi.
Puzzle'lar yerli yerinde olması lazım.
Puzzle, kesinlikle.
Ekibiniz hepsi alanlarında uzman arkadaşlar. Tabii bu konuda personel kadrosu çok önemli.
Kesinlikle, tabii. Çok.
Biraz bahsederseniz.
Tabii ki kadromuzda gayet işinde başarılı, tecrübe kazanmış ve eğitimli. Bu konuda eğitimlerini tamamlamışlar ve tabii Metser aynı zamanda bizim bir okulumuz oldu. Yani biz uygulamalarımızla ya bir 30, 25-30 yıllık bir background'dan bahsediyoruz. Dolayısıyla o bilgi birikimiyle birlikte personelimizle, çalışma arkadaşlarımızla dolayısıyla çok iyi yetiştiler. Kendi konularında uzmanlaştılar ve bu işimizin kalitesine yansıyor. Bizim ekibimiz çok güçlü ve ekibimiz de güçlü zaten biz.
Değil mi?
Evet.
O da sizden kaynaklı. Bence herkes sizin bu enerjinizle kendi işi gibi çalışıyordur. Ben bunu eminim.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hissettiğim için de söylemek isteyeceğim. Evet. Fuar nasıl geçiyor? Ya açıkçası biz fuarları çok özlemişiz gerçekten. 2 yıldır biliyorsunuz hani pandemiden dolayı gelemiyorduk.
Maalesef, evet.
Fuar hakkında görüşlerinizi alabilir miyiz?
Şöyle tabii ki fuarlar önemli biliyorsunuz. Yani bütün kendi içindeki sektörlerin buluşma noktaları. Biz şu an demir çelik sektöründeyiz ve demir çelikle de çok işlerimiz var. Çok müşterilerimiz var, çok uygulamalarımız var. Demir çeliğin de bize ihtiyacı var, bizim de onlara ihtiyacımız var. Dolayısıyla gayet güzel, ilgi güzel, misafirlerimizi ağırlıyoruz. Yapmış olduğumuz işleri çok daha detaylı tanıtabiliyoruz.
Sergiliyorsunuz. Evet.
Numunelerimiz burada, bilgi alışverişi yapıyoruz. Yani biz neler yapabiliriz, onların bizden beklentileri nedir anlamında iyi bir işbirliği ve fikir alışverişi yaparak iyi neticeler alacağımızı umuyorum.
Evet, yabancı katılımcı da var mesela. Bu da bizim ülkemiz için bence çok önemli.
Var. Çok kesinlikle. Zaten uluslararası bir fuar bu. Yabancılardan da çok, yani özellikle yakın ülkelerden, Türkiye'ye yakın bölgelerden demir çelik üreten firmaların da çok ilgisini çekiyor kaplamalar.
Evet.
İnşallah onunla da ilgili güzel bir işbirliklerimiz olacak.
İnşallah. Hedeflediğiniz yerde misiniz peki? Yani şöyle bir geriye dönüp baktığınız zaman Metser olarak.
Şöyle tabii Metser olarak çok daha iyi yerlerde olmamız gerekiyor. Ama geriye dönüp baktığım zaman çok yol kat ettik. Ama daha yolumuz var, ulaşmamız gereken insanlar var. Onlara da böyle kararlılıkla, emin adımlarla ilerleyip çok daha faydalı olmak istiyoruz sektöre. Çünkü elimizde çok iyi ekipman var, ekip var, bilgi birikim var, çok iyi bir ekibimiz var. Biz bu işleri Türkiye'de çok rahatlıkla çözebiliriz. Neden olmasın? Çok daha iyi yerlere gelebiliriz.
Aslında bu hedef ve hayal dediğimiz nokta hiç bitmeyecek bence.
Tabii ki.
Yani yaşam boyu devam edecek yani.
O hiç bitmemeli zaten. O büyüme arzusu, yeni işler arzusu, yeni müşteri arzusu zaten doğru değil yani. Bitti demek de doğru değil.
Olmaz. Evet.
Çünkü dünya değişiyor. Günlük, aylık, yıllık değişiyor. Biz de o değişime ayak uyduruyoruz. Dolayısıyla hedeflerimiz var. Daha ulaşacağız.
Biz bu yolda başarılar dileyelim sizlere.
Çok teşekkür ederim.
Son bir teşekkür mesajınızı alalım. Buradan standınıza gelenlere, gençlere, tüm Türkiye'ye aslında neler aktarmak istersiniz? Son sözleri size bırakalım.
Tabii çok teşekkür ederim. Ben gelen misafirlerimize özellikle çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bizi burada yalnız bırakmadılar.
Yani fuar tabii birçok bilgi bilim paylaşıldığı nokta ama Türkiye'de böyle şeylere de çok ihtiyaç var. Sektörümüzle ilgili, uygulamalarımızla ilgili hakikaten ihtiyaçlar var. Biz azimle çalışıyoruz, müşterilerimize çözüm var, var.
Bu potansiyelimiz var bizim.
Çok iyi bir.
Bunu öne çıkartalım.
Bunu öne çıkartıyoruz ve biz müşterilerimize çok daha güzel katkılarda bulunmak istiyoruz.
Evet.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Evet, biz de herkesi Metser'e davet edelim. En azından gelirler, bir çayınızı, bir kahvenizi içerler, bir tanışmış olurlar.
Elbette. Baş tacı herkes. Çok memnun.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum sizlere.
Çok sağ olun.
Başarılarınız her zaman daim olsun. İnşallah başka programlarda da görüşürüz.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun efendim, hoşça kalın.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Sağ olun.